Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'un son durumuna bakacağız. Ethereum'da yükseliş mi var? E, dün düşüş senaryosunu oluşturmuştuk fakat ardından Bitcoin'de güzel bir yükseliş geldi. Ethereum'u da yukarı taşımış oldu. Burada da bir ayı tuzağı gibi bir görüntü oluşturdu. Buradan sonra Ethereum nasıl bir hareket yapacak? Aşağı yönlü mü, yukarı yönlü mü? Olumlu mu duruyor şu anda? Ona bakacağız arkadaşlar. Ee, birazdan da güncelleyeceğiz analizimizi. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, her gün yeni videolar gelmeye devam ediyor. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Ee, Teknikçi kanalında yine eğitim videoları mevcut arkadaşlar. İki tane şu anda eğitim videosu var. İkisi de zaten e, temel olarak sizi geliştirebilecek e, eğitimlerdir. Bunlara katılıp izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu arada Teknikçi kanalında artık katıl butonu da açık arkadaşlar. Bununla ilgili de özel bir video çekeceğim. Kanala destek olmak isteyen arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz olursa buradan katıl butonuna tıklayıp bana istedikleri şekilde e, kendi durumlarına göre kayıt olabilirler ve e, benimle olan samimiyetlerini, kanalımızla olan ilişkisini güçlendirebilirler. Bu sayede de ilerleyen zamanlarda canlı yayınlarda birlikte güzel diyaloglar kurabileceğiz, eğitimler yapacağız ve bunlara da katılma şansları olacak diyelim. Daha detaylı açıklamaları katıl butonuna özel bir video yaparak açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi de Ethereum analizimize geçelim isterseniz. Ethereum analizimize bakacak olursak burada dün söylemiştik, düşüş senaryosu ihtimali vardı arkadaşlar. E, yükseliş senaryosu ihtimali de vardı diyeceksiniz şimdi. Ama şöyle bir durum var. Düşüş senaryosu ihtimalini daha çok görüyordum açıkçası. Neden? Şimdi Bitcoin'de bir e, kararsızlık mevcuttu açıkçası. Bitcoin eğer yataya bağlamış olsaydı kendini. Bakın bugün dört bin dolarlık bir yükseliş sağladı. Eğer o yükselişi sağlamasaydı, yatay olsaydı o zaman Ethereum böyle bir yükseliş yakalayamazdı. Buradan aşağı doğru onayını alıp düşecekti. Fakat Bitcoin'deki yükseliş gelince burada ne yaptı? Bir ayı tuzağı gibi hareket gerçekleşmiş oldu. Buradan yukarı doğru hızlı bir hareket normalde bekleriz. Çünkü bakın tuzak var, yukarı kırılım ve burada onay bölgesinde şu anda buradan yukarı doğru iki bin üç yüz otuz altıya doğru bir yükseliş bekleyebiliriz. Fakat dediğim gibi Bitcoin'in şu anda dirençli olduğu unutulmamalı. Buradaki trend çizgimizi Ethereum artık eğer önemsememeye başlarsa, tepki almamaya başlarsa e, yatay çizgilerimize daha çok odaklanmaya başlayacağım. Çünkü buradaki trendi artık bozmuş olacak. Şu anda ayı tuzağı yaparak bir bozdu.
Ama bu da teknik analiz kurallarımız için de geçerli bir hareket. Ayı tuzağı ihtimali. Burada yukarı doğru hareket yaptıysa devamının gelmesini bekleriz ama Bitcoin'in dirençli olduğunu unutmamalıyız. Bir önceki videoda Bitcoin analizine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, şu anda da Ethereum analizi yapıyoruz. Ethereum'da altcoin'lerin babası olarak geçen bir coin. Bu yüzden analizinin önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'in dominans seviyesi de artık daha yüksek. Eski seviyelere baktığımız zaman hareketleri bizim için daha etkili olacak. Yani Bitcoin şu anda düşse Ethereum yukarı doğru gidemez. Neredeyse imkansız bir hareket arkadaşlar. Bunu bilelim. Bitcoin eğer aşağı yönlü hareket yapmak isterse Ethereum'da maalesef aşağı yönlü hareket yapıp bin beş yüzleri dip olarak kabul edebilir diye söylemiştik. Burada eğer destek kırılırsa aşağı yönlü bin beş yüz, yukarıda ise iki bin üç yüz dolar seviyelerimiz direnç. Bakın bu iki seviye çok önemli bence. Çünkü burada hem de yatayda bir destek bölgesi yine çizilebilir. Burada da bakın şöyle hemen çizmek istersek şuradan bile gelebiliriz. Şöyle, şöyle yapsak daha iyi. Burada iki bin yüz dolarlara kadar bir direnç bulunuyor. Ardından iki bin üç yüz yirmi altı. Bu seviyeler önemli. Burada yine direnç bölgesi olacaktır. Ee, buralara eğer yükseliş gelirse, bu seviyelere bir yükseliş gelirse kar al bölgelerinden kısa vadede olabilir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ee, dün uyarımı yapmamın sebebi düşüş gelme ihtimalini görmemdi arkadaşlar. Düşüş yapabilirdi. Ethereum düşüş yönlü hareket yapmak istedi. Ama Bitcoin'de dört bin puanlık bir yükseliş görünce Ethereum'da tabii ki yükselecek arkadaşlar. Burada satış yeme ihtimali yok. Bitcoin'i dinlemek zorunda. Bunu bilmeliyiz. Bu yüzden ben uyarımı yaptım. En azından hani insanlar zarar etmesin diye. E tabii ki de yükseliş de gelebilir. Buradan bir ayı tuzağı yapıp insanları elemeye çalışabilirler de dedim. Şu anda Bitcoin'e bağlı bir hareket olduğu için net bir kırılım olarak görmüyorum ama hacimli bir e, kırılım mı diye bakacak olursak şöyle bakın, hacim az ama mum büyük. Hacmin ortalamanın üzerinde olması bizim için daha olumlu olurdu açıkçası arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim. Burada hacmin biraz daha aşağıda kaldığını görüyorum. Yani çok da e, hacimli bir yükseliş görmüyorum. Bu yüzden yine bir fake hareket yapıp aşağılara inme ihtimalimiz olabileceğini düşünüyorum. Kararsızlık devam ediyor bence. Bu yüzden bunlara dikkat edelim. Ha, şimdi burada yine iki yüz günlük hareketli ortalama desteğimiz de vardı. Onun üzerine çıkmamız tekrar olumlu mu? Evet, olumlu. Şöyle bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalama trend çizgimiz kesişiyor. Üzerindeyiz. Normalde buradan yukarı hareket teknik analiz kurallarına göre beklenir arkadaşlar.
Ama Bitcoin şu anda dirençte olduğunu sürekli söyleyeceğim. Çünkü e, o direnci aşmadan ben açıkçası kolay kolay işlemlere girmeyi düşünmüyorum. Eğer dirençte görürsem de bir şeyi shortlarım arkadaşlar. Short pozisyon açarım. Eğer vadeli işlem kullanıyorsanız short pozisyon açılması gerektiğini düşünenlerdenim. Bu yüzden dirence gelmiş bir üründe alım yapmak mantıklı olmaz. Bitcoin şu an dirençte mi? Evet, dirençte. Bu yüzden o direnci aşmadan net bir şekilde yükseliş bekliyorum diyemiyorum. Bunu söyleyelim. Ardından da şöyle Bollinger bandlarına bakacak olursak eğer alt banda yapıştığını söylemiştim. Hareketin devamı gelmiş ve şu anda destek bölgesinin üzerinde orta bandımız aşağı doğru geliyor. Direnç bölgemiz aşağı doğru geliyor. Buradan daha da aşağılara inerse artık yükselebileceği noktalar daha da azalacak. İlk dirençleri buralar olacak. Yani Ethereum'da kısıtlı bir yükseliş görme ihtimalimizi e, oluşturacak bu hareket. Buradan yine dirençten tepki alıp destek arasına girebilir. Ve buradan desteği kırarsa dediğim gibi bin beş yüzler önemli olacaktır. Benim e, şu anda dip seviyesi olarak gördüğüm seviyeler. Daha aşağısı var mı? Aşağıda bir trend daha var ama şu anda oraları konuşmayalım. Bir sonraki videolarda eğer öyle bir durum oluşursa e, analizi güncelleyeceğiz. Bollinger bandlarına baktık. R S I. Şöyle R S I'ye bakabiliriz. Aşağı yönlü dip hareketi zaten var. Burada da zaten aşağı yönlü bir dip hareketi. Pozitif negatif uyumsuzluk gözükmemektedir. Burada tepeler yine hemen hemen eşittir ve burada tepe yukarı yönlüdür. Zaten bu da bir e, negatif uyumsuzluğa sebep olmuyor. Genelde şöyle bir pozitif veya negatif uyumsuzluk arıyoruz. Yükselen tepeler ve düşen dipler içinde arıyoruz arkadaşlar. Yani e, yükselen dipler arasında değil de yükselen tepeler arasında genelde arıyoruz. Bu yüzden buna bakmak gerektiğini düşünüyorum. Şu anda da herhangi bir pozitif veya negatif uyumsuzluk görmemekteyim. Sadece şöyle küçük bir pozitif uyumsuzluktan bahsedilebilir. Burada bakın bir günlükte dip seviyesini görüyorsunuz. Aşağı doğru bir hareket. Kapanışlara göre bakıyorum şu anda. Tabii ki dipler yine birbiriyle yakın ama şuradaki harekete bakarsak R S I'mızın yatay olduğunu ama Ethereum'un diplerinin düştüğünü görüyoruz. Burada hafif bir pozitif uyumsuzluk ve ardından zaten yükseliş gelmesi olayı var. Ayı tuzağı ihtimalini dün söylemiştim ve ayı tuzağı geldi. Buradan da bir e, iki bin üç yüze kadar belki bir yükseliş ama belki de şöyle Bollinger bandına baktığımız zaman orta banda kadar bir yükseliş görülebilir. Tabii ki bu orta band e, yarın daha da aşağıda olacak. Bunu da unutmayalım. Bu yüzden direnç seviyesi daha da alçalmış olacak. Şu anda iki bin dolarlara kadar yükseliş görüyoruz Ethereum'da ve çıktığı en büyük seviye bugün itibariyle hemen hemen iki bin seksen üç dolar civarlarıymış arkadaşlar. iki bin seksen üç yani iki bin yüze kadar hemen hemen e, çıkmaya çalışmış. Oradan da zaten küçük bir satış yiyor şu anda. Ortalama olarak iki bin iki yüz dolarlara kadar Bir direnç gözükmemekte ve burada şu anda e, iki bin iki yüze geldikten sonra satış yeme ihtimali yine olabilir. Bu yüzden de buradaki direnç bölgesini takip etmek ve buradaki desteği takip etmek gerekiyor. Şu anda ayı tuzağından dolayı normalde teknik analize göre hızlı yükselişler bekleriz. Ee, burada yine bir yukarı doğru hareket yapabilir mi? Bitcoin'e bağlı olduğunu söylemek gerekiyor tabii ki. Ama yapabilir de. Yani böyle bir durumda oluşabilir. Buradaki destek bölgesini mutlaka takip edelim. Bu trendi takip edelim. Burada bin dokuz yüz seviyelerinin aşağısı bizim için risk barındırdığını Ethereum'da görelim. Ee, burayı tekrar kırarsa bu sefer ayı tuzağı yapar mı? O birazcık zorlaşabilir. Bir kere ayı tuzağı yapıldı. Şu anda yapar mı bunu bilemiyoruz. Buradaki mumun da hacimsiz olduğunu unutmayalım. Bu yüzden destek bölgemiz çok çok önemli. Bu çizgiler bizim için e, kritik ve hayati önem taşıyor arkadaşlar. Bunları takip edelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler dilerim.